İstersek sitemizin görünümünü değiştirebiliriz. Şu an sitemizin görünümü bu renk. Yönetim bölümünden site ayarları altından site görünümü ve değiştire tıklıyorum. Sitemizin sahip olduğu görünümler burada. İstediğimiz görünümü seçebiliriz. Örneğin şunun üzerine tıklıyorum. Pencere açılıyor. İleri geri hareket edebiliriz bu şekilde. Toplam 42 tane görünümümüz varmış. Altındaki bu görünümü kullan linkine tıkladığımız zaman şurada görüntülenen görünüm seçilmiş olacak. Bu görünümü kullan diyorum ve görünüm seçilmiş oldu. Yeniliyorum sayfamı. Yeni görünümümüz buraya çıktı. İstediğimiz görünümü bu şekilde seçebiliriz. Örneğin şurada bulunan görünümü seçmek istiyorum. Bu görünümü kullan dediğimiz zaman bu görünüm aktif hale gelmiş olacak. Yeniliyorum sayfayı. Yeni görünüm aktif hale gelmiş oldu.